Merhaba arkadaşlar, Oyun Eserim kanalıma hoş geldiniz. Kaptan Tsubasa Dream Team'le yine karşınızdayım. En son hatırlarsanız transfer atmıştım ve Roberto Carlos'un isim hakkı alınamamış haliyle Raul'ün isim hakkı alınamamış hali Rail'i çıkartmıştım hatırlarsanız arkadaşlar. Bunları kadroya koyacak mısınız diyenler var. Şu an için düşünmüyorum. Yalnız birazdan bahsedeceğim. Şöyle yapabilirim, şöyle yapabilirim diye. Birkaç farklı düşüncem var. Bunlardan bahsedeceğim. Gördüğünüz üzere bir önceki videoda 4 dB'm vardı. Tabii o 2 gün önce çekmiştim onu. Cuma günü çekmiştim. Şimdi pazar günü itibariyle bu videoyu çekiyorum. 141 dB oldu. Abi nasıl işte dB kasacaksın veya işte bir tane yorumda yazan vardı arkadaşlardan. İşte Rival'a nasıl atacaksın? 13-14 günü var arkadaşlar ve gördüğünüz üzere 141 dB oldum. Peki nasıl oldum? Şimdi bunu soranlar olacak. Onu hemen hızlıca gösterip ondan sonra da bir iki takım varyasyonu göstereceğim düşündüğüm ileriye dönük. Sonrasında da online maç atacağım arkadaşlar. Riley yani Raul'u deneyebiliriz. Kanalı beğeniyorsanız abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Destekleriniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Hepinize kucak dolusu kalp gönderiyorum buradan. Teşekkürler tekrar. Şimdi arkadaşlar öncelikle bu DB'leri nasıl biriktirdim? Nasıl biriktirdim göstereyim size. Çünkü bazı arkadaşlar ya inanmıyor ya da işte hesap yapmıyor. Açıkçası ben hesap yapmadıklarını veya işte tüm eventleri kasmadıklarını düşünüyorum. Yoksa ben ekstra bir şey yapmıyorum arkadaşlar. Sadece oyunun bana sunduğu tüm DB'leri kazanabilmeye çalışıyorum ki kazanamadıklarım da var. Raid maçlarda falan, yani yapmadıklarım var daha. Hidden maçlarında, raid maçlarında. Bakın bu senaryo geldi. Buradan kabaca hesaplayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane şu senaryolardan 1, 2, 3, 4, 5, 15 dB de yani şunlardan gelmiş. 15, 7, 22 dB buradan kazandık arkadaşlar. Sonra 22 dB buradan kazandık. İşte 2 günlük DB'leri falan aldık. 10 da öyle gelse 32. Şimdi 32 dB oradan geldi. Time Attack'tan bugün 4. günü. Derecemi de şu an göstereyim. Bir kere oynadım. Hiç tekrar tekrar kasmadım oynadıklarımı. 4 dB de buradan aldık. Pardon, 1, 2, 3, 4, 5 dB. Ne oldu?
37 dB. Bu arada 1236.yım şu an. Abi geliştirmek için çalışmazsam daha da geriye düşeriz. Olsun, önemli değil ya. Zaten az kaldı şunun da time attack'ını almama. Bu sefer ya da bir sonrakinde onu da time attack olarak Chao'yu alabileceğim. Evet, 37 dB ettik arkadaşlar. Asıl gelelim önemli yere. Nereden kazandım? Event'ten arkadaşlar. 37 dB. Buradan da 99 dB. Bakın burada hepsini yaptım. Hem Very Hard hem Extreme'de hepsini yaptım. Geçtim. Ve buradan arkadaşlar da yorumlara belirtmiş 99 dB falan kazanabiliyorsunuz. Zaten sadece 32 tane 16 takımla oynadığınız için 16 16 32 tane öyle dB alıyorsunuz. 10 dB işte buradan veriyor bakın. 10 da buradan veriyor. İşte 10 da extreme'lerinden veriyor. Anladınız mı? 40 dB oldu bakın. Burada 7 veriyormuş. Ama üçüncüde 7 veriyor. İkincide 10 veriyor. Ne oldu? 40-47 dB zaten oradan geldi. Arada bir 10 dB daha bir yerde vardı. Veya iki tane 10 dB vardı. İşte 57, 67, 32 daha 99. 99 dB de buradan gelince ne oldu? İşte 120-130 dB arası kazanmış oldum. Zaten 4'te vardı. İşte online'dı bilmem neydi falan derken 141 dB oldu yani. Reklamdı, şuydu buydu. Bu şekilde birikti. Birikir yani arkadaşlar. Yeter ki siz vakit ayırın ve eventleri yapın, oynayın arkadaşlar. Bir şekilde birikiyor. 220 dB olunca 5 step Rival'la Tsubasa'ya atacağım. Niye atacağım arkadaşlar? Şimdi yeni çıkan oyuncularla beraber düşündüğüm bazı şeyler var. Onları göstereyim. Şimdi biliyorsunuz normalde bu takımla oynuyorum. Burada Schneider bond vermiyor. Aslında çok önemli benim için Schneider çünkü havadan gelen ceza alandaki şeylerde de iki şutu da önemli benim için. Fire overhead kick ile compact control fire shoot, bunları kullanabiliyorum. O yüzden önemli. Hani sadece deneme amaçlı Raul'u bu maç oynatacağım. Bakın hem düşüyor. Neticede Schneider fast oyuncu. Şimdi Raul'u alırsam 25'te bondum. Kaça çıkıyor? 27.5 oluyor. 27.5 bondla oynayabilirim Raul'u oynatırsam. Schneider'ı oynatmazsam. Şimdi deneme amaçlı öyle oynayacağım ama Schneider'ı hemen kesmeyi düşünmüyorum. Hem kasılı, bunu da kastım gerçi görüyorsunuz. S99. Bunun bu arada shop'ta pas kesme ve Neyi vardı? Pas kesme ve kayması var. S alabilirsiniz ama işte kolay olmuyor. 99-99 kasmak. Al abi diyorsunuz falan ama bunları kasmak kolay olmuyor. Black Ball kasmak kolay değil. Event'te de bayağı Black Ball veriyor bu arada. Oradan alabilirsiniz. Şimdi burada Raul'u alırsam 27.5 bond oluyor. Evet ama benim Raul ve Tsubasa tarafına atacağım. Neden atacağım? İşte şunun için atacağım arkadaşlar. Şimdi bakın. Napolyon ve bunu koyduğum zaman şu an bondum 28, 15'te intercept'im var bu takımda ama kasılı değil. Napolyon'u kısaca kasabilirim. Kırmızı Fest Napolyon'u feda ederek orada kasmıştım bayağı S70'e kadar. Ama şunu kasmak uzun sürer ama zaten bunu şu an düşünmüyorum. Bunu bond açısından göstermek için 28 bond'a çıkabiliyorum. 15'te intercept. Ama şimdi benim düşündüğüm şey şu arkadaşlar. Şimdi buraya Tsubasa ve Rivaldo ikisini birden bulursam Tsubasa'yı şuraya alacağım. Rivaldo şuraya alacağım. Ne olacak? Bundan 2.5 bond gidecek ama onlardan 4 bond gelecek ikisinden. 2.5 Rivaldo'dan, 1.5 Tsubasa'dan 4 bond gelecek. Ne olacak? 2.5 buradan gidecek. 1.5 bond artıya çıkacağım. 1.5 bond artıya çıkacağım. Ne olacak? 29.5 bond olacak. Sadece şu ikisini değiştirdiğimde. Ama burada unuttuğumuz bir şey var. 2 Brezilyalı istiyor. Bunun 4 bondu gidecek arkadaşlar. Yani ben 25.5 bonda düşeceğim. Bu şekilde oynatırsam 25.5 bonda düşeceğim. Peki ben ne yapacağım? Şunu alabilirim. Bunu buraya alabilirim o zaman. Çünkü mavi 5 Japon olduğu zaman 2 bond bu veriyor. Artı şunu yapabilirim. Veya Santana'yı çıkarabilirim. Santana'yı. Santana'dan vazgeçmek durumunda kalabilirim. Niye? Buraya Roberto Carlos'u koyabilirim. Buraya da Misaki'yi koyabilirim. Yani Misaki'yi koyamam bunu çıkarırsam. Misaki'yi koymam için Soga duracak. Soga duracak. Bunu buraya alabilirim. 5 mavi Japon'u bozmamam gerekiyor şu an çünkü farklı bir şeye geçemiyorum. Mavi Nan Japon'a falan da şu an geçemiyorum. Kasılı oyuncularım olmayan oyuncularım var. O yüzden geçemiyorum. Yani böyle bir şey düşünüyorum arkadaşlar. Rival'la Tsubasa çıkarsa kulüp olanlar 30-30,5 bondu bulabileceğim arkadaşlar hesaplarıma göre. Şundan 4 bond gidecek Santana'yı oynatmaya devam edersem. İşte Roberto Carlos'u alırsam 3 Brezilyalı olacağı için, çünkü 2 tane Brezilyalı istiyor. Ya da Roberto Carlos'u almayacağım. Ne yapacağım? Dediğim gibi hop bunu buraya alacağım. 2 bond buradan gelecek. İşte Tsubasa'yla şeyden Rival'dan 4 bond gelecek. 2.5 Rival, 1.5 Tsubasa. 2 de bu. 6 bond geldi mi?
6 bond geldi. Şuradan 2.5 gidecek. Ne olacak işte 3.5 falan. Yani şu an işte 28 bond'dan belki 29'a, belki 30'a falan yükselme ihtimali doğacak arkadaşlar. Rival'la Tsubasa onun için önemli. Niye? Tsubasa çıkarsa çünkü bir mavi Japon olarak oynatabileceğim buradan. O zaman duruma göre Igawa'dan veya Takashi'den kurtulabileceğim. Hyuga'dan şu an kurtulmayı düşünmüyorum arkadaşlar. Bunu da belirtmek istedim. Yani Rival'la Tsubasa'ya neden atmak istediğimi belirtmek istedim arkadaşlar. Onu da belirtmiş olduk. Evet. Şimdi ana menüye dönelim. Ana takımımıza dönüp ve Raul'u bir deneyelim bakalım. Normalde oynatmayacağım ama deneme amaçlı şu an koyalım bakalım. Çünkü havadan şutu yok. Natureza'nın pası yok ki pas atayım. Yani S pası eklemedik. Pası olsa. Ha, bu arada Tsubasa anca Natu'yla Tsubasa'nın verkaçını da kullanabileceğim. AX. Inside Master var sadece. Matchup'larda işte A kayma ve A pas kesme ile de rakipten topu alabilirsiniz ama A kaymam da yok şu an. Sadece A pas kesme var. Çok işe yaramayacak söyleyeyim. Şu an için Raul bende. Schneider'la devam edeceğim. Hem kayma hem pas kesmesi olduğu için. iki boundary break yaptığım için. Raul'a da bir tane boundary break yaptım. Deneme amaçlı bir görelim bakalım. Belki top bile atamam. Büyük ihtimal 4 yıldız platinum'a düşeceğim ama burada da DB'lerim birikmiş bakın. Oynayamıyorum çünkü. Bir deneyelim bakalım arkadaşlar Raul'u. Yenilsek de yensek de deneyelim. Derbi nasıldı bu arada? Güzeldi. Güzel derbi. Maç güzel oldu. 1-0'a kadar Galatasaray üstünlüğündeydi. Sonra Fenerbahçe bayağı bastırdı ama 1-0 sonuçlandı. Fener'in attığı gol kritik offside kararı ama VAR devreye girdi. Diğer taraftan Donk'a yapılan bence dirsek vurmuş Serdar Aziz, penaltı olabilirdi. Orada VAR'a falan gidilmemesi ilginç. Neyse, geride kaldı arkadaşlar. Desteklerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Teşekkür ediyorum. U-King, tek yıldız süperstar rakibimiz. Şu an 27.5 bondla oynuyorum bakalım. Ya şunu çıkarmak istedim. Blueno çıkmadı ya. Ama Tsubasa gerçekten şu an zaten olması gereken de o. Oyunun en iyi oyuncusu ve inanılmaz değiştiriyor oyunu ya. Tek başına takım adam ya. Yani tek staminayla özel hareket yapabiliyorsunuz. Ver kaç yap en kötü ihtimal. Gir ceza alanına vur gol olsun.
Direkt harcamayacağım Santana'yı.
こんにちは。
Geç geldi Konnichiwa.
遠慮なく行くぞ。
Hyuga'yı rahatlıkla harcıyorum ki stamina azaldığı zaman daha kuvvetli vuruyor. Bir de tek stamina ile de vurabiliyor biliyorsunuz.
サッカーを楽しむ。勝負を楽しむ。よし。
Yosh.
負けません。遠慮なく行くぞ。
Roberto'ya atarsa ileri alıp sıkıntı.
行くぞ。大 空を自 由に羽ばたけ。
Büyük ihtimalle ona attı. Ya. Gentile'yi de geçti. İşte Tsubasa böyle bir oyuncu arkadaşlar.
守るぞ。
Oo. Hiç şansımız yok ya. Vuracak yani. Boşa enerji harcamanın anlamı yok. Zaten bloklayamaz. Bakalım Genzo'nun statı ne oldu? 27.5 pound'da. 31.162 oldu. 38k geliyor ya. Ya işte Tsubasa oyunu kurdu. Chance Maker özelliğiyle ve kolaylıkla ilk şutu atabiliyorsunuz o zaman. Ama burada kim var? Genzo var. Geç. Geçmez ki Chester'ı. Şimdi ben bunu alabilsem Michael'a atmam lazım. Pas atarsa Naturezza alır. Hayda. Pas at. Yok.
Chester durdurulamıyor.
ここで守るんだ。
Nasıl sadece Michael durduruyor ya? Gentile niye girmedi orada? Maçaba.
相手を引きつけておいての。そんな。
Hep sonuna diyorsun ama bir şekilde <laughs> pası geçiriyorsun yani. Miracle dedi.
遠慮なく行くぞ。
Oo, Margus bomboş yine.
行くぞ。大空を自由に羽ばたけ。
Oo, nereye aldı Margus'u? Abi bu Tsubasa farklı bir seviye ya. Baksana. Hiçbir şey yapamıyorsun yani. Çıkaramadık. Tsubasa çıksaydı çok farklı olurdu. Gümüş attık bu sefer ya.
俺の魂のプレーを見せてやる。
Yedik. Sonlayı ben basmalıyım şimdi.
そんな。
Kingo Spor.
点はやらねえぞ。
それ。勝負だ。負けるか。
Şu Rival'ın şutunu, Rival diyorum ya. Rail. Raul'un şutunu görmek adına atıyorum pası şimdi.
よし、このポイントだ。
Normalde çalım atıp gitmem lazımdı ama görün diye. Engelleyemeyecek. İki tane skillini bloklatmıyor çünkü. Ya 32K vuruyor. Statları bu şekilde 20, 27.5 poundla. 32K vurmasının bir diğer sebebi de tabi pasın Michael'dan gelmesi.
やらせない。
Nasılmış bakalım şut.
外さない。
Genzo olduğu için zaten yemez de. Ceza alanı içinden atabilir ama belki. Belki. Ben Schneider'la devam etmeyi düşündüğümü söyledim zaten. 2.5 bond için şey yapmam yani. Schneider'dan vazgeçmem çünkü ceza alanı içinde havadan şutlarda şeyi yok. Havadan şutu yok. Volelik veya kafalık şutu yok.
İlk yarı bitti. Yani şutunu görmüş olduk. Şu an oynatmanın da bir anlamı yok. O yüzden ben Schneider Baba'yı alacağım oyuna. Bondumuz biraz düşecek ama düşsün. O Hernandez'i de çıkarmış. Evet, ikinci yarıya başlayacağız. Yani Raul'un tek artısı Schneider'dan kesinlikle üstün değil hiçbir şekilde. Bondumu 2.5 arttırıyor. 25'ten 27.5'a getiriyor. Bakın. 2.5 pond getiriyor yanında. Önemli aslında da hani Raul'da da havadan şutlar olsa oynatılabilir Schneider yerine belki. Bir de S kayma ve pas kesmeler eklense top da kapar bayağı. O zaman bir şeyler olabilir, evet. Ama şu an Tsubasa tutmasaydı ya Tsubasa. Sağ koy. Sende ne var? Pas kesme var. Basamadık ki. Yanlış tuşa bastım. Emülatörü küçülttük.
ここは抜いてやるぞ。突破だ。
Zaten aldı. Rainbow attı ya adam. Yine Roberto'yu öne alacak.
遠慮なく行くぞ。
Çalıma mı gider yoksa? Risk alacağım ya. Bilemedik. Bildik mi? Bildik ama alamıyoruz.
勝負を楽しむ。
Bildik ama alamıyoruz. Tek başına takım adam ya. Vuracak, gol olacak. Tsubasa böyle bir oyuncu işte.
ここは自分で行く。
Buradan sonra pas atmaz herhalde. Şut çeker bence direkt. Ben olsam öyle yaparım yani. Golü de atar.
勝負を楽しむ。
Gereksiz ya. Direkt vurması lazımdı bence.
よし。
O Skydive vurdu. Rival yok muydu? Ha, yedek de değil mi?
行くぜ。行くぜ。
Vallahi full power'ı da bassan. Bastık ama Genzo yine de 490 612
勝負はここから、ここからだぞ。
zor.
行くぜ。
Ama zoru başarmak da Genzo'nun işi.
俺の 魂のプレーを見せてやる。ゴールを守る。
Zoru başarmak Genzo'nun işi.
サッカーが大好きだ。
O yüzden en iyi kaleci değil mi? Top geçmiyor ki abi. Pas atamıyoruz ya.
よし、パスカットだ。
Hep sen mi kapacaksın? Ayda. Aoi girdi araya. Sonra. Bir de Rainbow atıyor ha.
俺が みんなをフォローしなくちゃ。
Bir de Rainbow. Yo, ben atmışım. <laughs> Normal pasa Rainbow attık.
俺と勝負とはいい度胸だ。行くぞ。
Ne yapar?
行くぜ。俺はこれで対応する。
Doğru tahmin.
直角ディフェンス。
Michael neredesin ya?
おい、行くぞ。
相手は僕がさせてもらうよ。
Oo, no motion. Mecbur vuracağım. Topu uzaklaştırmak için. Yoksa alacak.
せない。
Yine aldı. Bize geldi Allah'tan.
勝負だ。阻止してやる。かかってこい。
Çok doğru düşünmem lazım. Bir atak şansı olması için.
行くぞ。俺がぶっ潰す。
そう思ったぜ。
Ne? Hayda, asıl bu miracle. Asıl bu miracle yani. Miracle yani.
それ。
Aha. Aha. Aha.
勝負だ。ここで守るんだ。
俺がぶっ潰す。
Hiçbir şey yapamayız ya. Geçmez ki. Geçmez ki. Bize gel. Gel de. Hadi be Margus. Ceza alanı içi.
ゴールに突き刺す。
絶対に勝つぞ。
Yanlış bastım ya. 2Z'ye basacaktım.
よし来い。行くぜ。行くぜ。俺の魂のプレーを見せてやる。
Sonra. Arigato.
サッカーが大好きだ。
Tüh. Son dakikalara doğru bayağı atak yaptık ama olmadı maalesef.
ありがとう。
1-0 yenildik. <laughs> Rail'i de Raul'u görmüş olduk. Ama işe yaramaz ya. Boşa Black Ball bastım şimdi düşününce. Rival'la Tsubasa'ya atacağız. Bakalım çıkarabilecek miyiz? Hala düşmedik. Ucunda duruyoruz. Ama illaki işte düşüyoruz, çıkıyoruz filan. Evet arkadaşlar, bir bölümün daha, bir videonun daha sonuna geliyoruz. Oyun Eserim kanalında Kaptan Tsubasa Dream Team tüm hızıyla devam ediyor. Kanalı beğeniyorsanız abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Destekleriniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.